Biz ne yaptık Öykü sende? Dün gece sizin yayınınızdan sonra Gökmen abi sağ ol. Sizin yayınınızdan sonra beş buçuğa kadar bana mesaj attı, İBAN attı. Beyaz eşya markası attı, Grundig seçmiş. Bırak yemek yemeyi, gülme.
Tamam ya.
Başkan abi aradım. Kızım sen de yemeğe ne kadar alışkınsın, ağzın hiç boş durmuyor. Dur bir dakika ya.
Jelibon çok seviyorum.
E tamam ben diyorum bu kız yemeğe çok alışkın diyorum, yine kabul etmiyor Ali. Diyorum ki sana Ali çok ciddi. Bu işin içinde diyor şaka varsa hakkım haram olsun. İki elim iki cihanda da yakalarınızda diyor. Ve gerçekten gerçekten hatta dedi ki Öykü dedi en sevdiği renk beyaz dedi.
Yani
<laughs> En sevdiği renk ne lan dedim, beyaz dedi, ciddi ciddi. Öykü iki bin ikili ben iki bin birliyim dedi, evlenmek neden evleneceğinize inanıyorsunuz dediğim dedi. Yemin ediyorum sana.
yani şöyle söyleyeyim. Zaten ortada net bir şey yok. Sadece tanı tanışıyoruz şu an.
Tamam tanışıyorsun da diyor ki ben Öykü'yle evlenmek istiyorum. Biz her şeyi konuştuk. Her şey okey.
Ya,
Tam bir şey söyle de şaka olduğunu anla, anlasın artık.
yani şu an sadece tanışıyoruz yani. Tam anlamıyla sevgiliyiz, şöyleyiz diye bir şey yok yani şu an. Oturduk, konuştuk, buluştuk.
Peki o. Ee? İyi tamam hadi kalk o zaman bir, bir şeyler yapalım deneyelim de yavaş yavaş çocuk şey yapsın.
Yapamam.
Kalk hadi dans et kalk.
Hı.
Kalksana kızım.
Yoruldum bugün.
Ha, o yüzden bir otuz saniye et bari hiç olmazsa.
Yok yok ayıp olur.
Öykü gerizekalı mısın? Gerçek oluyor diyorum sana. Hadi kalk eski günlerdeki gibi.
Halledeceğiz diyor.
Öykü kalksana.
Halledeceğiz ya. Hayır bugün ı-ı, üstüm müsait değil.
Peki. Ben bu saatten sonra Müge Anlı'ya da çıkmam. Ben bu saatten sonra hiçbir şeyde karışmam. Kim bunlar ne yapıyorlarsa birbirlerine yapsınlar arkadaşlar. Yemin ediyorum hiçbir şekilde karışmıyorum bu saatten sonra. Bunun vebalini de almıyorum. Bu çocuk bana İBAN gönderiyor, beyaz eşya gönderiyor. Bu çocuk. Tamam mı? Arkadaşlar ilk üçe gireyim şurada ya.
Hı hı.
Ya ilk üçe gireyim, adım geçmeyecek. yirmi K var, parmakla bitirin işi ya.
Böyle yapalım.
Öykü.
Hı.
Öykü. Böyle bir ihtimal var mı? Evlenme gibi bir ihtimal. Şu anda düşünüyor musun? Daha yaşın genç.
Ben evlenmeyi şu an düşünmüyorum.
Ne kadar bir süre düşünmüyorsun?
Uzun bir süre düşünmüyorum.
Uzun bir süre evlenmeyeceksin asla.
Hı.
Ne olursa olsun yani.
E, düşünmüyorum şu an işte.
E tabii daha çok yani daha çok yiyeceğin şeyler var, yemekler var.
Daha çok gencim.
Daha çok yiyeceğin şey yemekler var. Daha çok yiyeceğin tostlar var. Gezeceğin yerler var. Daha genceciksin. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Ya şu Barış Reus yazıp durmayın ya.
Aynen öyle bakın.
Salak saçma konuşuyorsa.
Ö- Öykücüğüm dur bir dakika. <laughs> Bir dinler misin beni? İzmir'e taşınacağım dedi. Şu anda İzmir'den ev bakıyorlar. Bana sahibinden nokta com'dan ilan atıyor.
Evet biliyorum.
Ya soda içiyorsun orospu kahve, bir şey söylesene. Müge Anlı'ya çıkartacaksınız beni lan. Yayın, dünkü yayın anlık seksen bin izlendi. Toplam üç yüz yetmiş bin falan izlendi biliyor musun?
Biliyorum.
Yani ben hani sokakta yürüyemeyecek noktadayım dünden beri.
Niye?
Bugün bir A V M'ye gittim, elli kişi durdurdu beni sonra. Niye mi?
Ne dedi?
Doğru, ben muhasebeciyim, niye diyor. Ne diyeceğim? Hiçbir fikrim yok. Gerçek olduğunu düşünüyor. Şaka deyip duruyorum. Ne diyebilirim yani? Ne dememi bekliyorsun?
Yani de, yani net bir şey söyleyemiyorum yani ama dalga falan geçmiyorum Ali ile.
Yani gerçekten gerçekten evlenelim dese evleneceksin yani.
Sadece yani hayır canım. O kadar da değil.
Semih abi sağ olun.
Konuşuyoruz diyeyim yani.
Ulan otuz saniye kaldı. İlk üçe gireyim bari ya. Ulan bir aslan gelse ilk üçe giriyorum ya. Oğlum ilk üçe giremeyeceğim. La kahretsin. İlahiciyi de, Ülkü'yü de. on. Lan beş. Yok mu bir? Yok mu bir? dört. La kahretsin. Evet giremem. Bak sizi kahretsin. Sizden sonra oldu her şey. elli bin kişiyle giremedim ilk üçe ya.
Biz ne yaptık ya?
Öykücüğüm. Tamam ben Ali ile konuşacağım. Sen ben Ali üçümüz bir şey yapalım. FaceTime.
FaceTime tamam.
Tamam mı? FaceTime yapalım. Tamam mı?
Tamam kaç gibi?
Tamam ben sana haber vereceğim. Hadi öpüyorum seni.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi.